Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine bir başka e, faydalı bilgi verecek Musannif Hazretleri. Hemen ibaremize bakalım. Ve hurufül meddi, met harfleri, uzatma harfleri, ve lini, lin harfleri ve zevaiti, zait harfler vel illeti, illet harfleri nedir? Vahidetün birdir, aynıdır. Uzatma harfleri, lin harfleri, zait harfler ve illet harfleri aynıdır ki ve ye bu e, harfler nedir? El vav vav'dır, vel ya'ü y'dir, vel elifü eliftir. Evet, bu harfler met, lin, zevait yani zait harfler ve illet harfleri aynıdır ki bunlar vav, ye, eliftir. Evet, bunlar birdir. Bu harfler birdir. Yani bunların ortak olduğu harfler üç tanedir. Vav, ye ve elif nedir? Hem met harfidir, hem lin harfidir, hem zait harftir, hem de illet harfidir. Evet, met nedir? Uzatma harfi. Evet. Evet, gale dediğimizde elif met harfidir. Yegulu dediğimizde vav met harfidir. Yekilü dediğimizde ye nedir? Met harfidir. Elif sakin makabli, yani bir öncesindeki harf fetha olduğu zaman, vav sakin makabli mezmum olduğu zaman, ye sakin yani hareketsiz, e, makabli esre olduğu zaman nedir? Bunlar met harfi, uzatma harfi olur. Bir önceki harfi uzatırlar. Evet, yine lin harfi nedir? Vav ve y'dir. Ne zaman bunlar lin harfi olur? Bir şartı var. Bu harfler cezimli olup kendilerinden önceki harfte fetha olduğu zaman bunlar lin harfi olurlar. Aley derken y sakin makabli yani lam nedir? Fethalıdır. E, bu durumda y nedir? Lin harfidir. Havfün derken e, vav sakin makabli fethalıdır. H'ımız fethalıdır. O zaman buradaki vav nedir? Lin harfidir. Ve bu harfi linlerden sonra sebebi met olan sükun geldiği için değil mi? Yani aleyh veya havf diye e, durduğumuzda ne oluyor? Meddi lin oluyor. Harfi linden sonra sebebi metten sükun olduğu zaman ne oluyor? Meddi lin oluyor şeklinde tecvidde anlatıyoruz. Evet, yine zait harfler. Zait harflerin içerisinde de vav, ye, elif var mıdır? Vardır. Vardır. Önceki derslerde gördük. El, yeme, tensavi harfleriydi zait harfler. İsimlere ve fiillere zait olarak gelen kök harfi olmayıp daha sonra bir takım gerekçelerle ilave edilen harflere zait harfler diyorduk. Vav, ye, elif bunların içerisinde vardı. Mesela evet, alimin dediğimiz zaman buradaki elif nedir? Zaittir. Alime idi. İsmi fail yapmak için ne gelmiş? Nasır'ın kalıbına sokmak için gelmiş. Buradaki elif kelimenin kök harfi değildir. Zait bir harftir. Kelimenin kök harfi ayın, lam ve mimdir. Elif'in zait olduğunu anlıyoruz, biliyoruz. Evet, veya rahimün dediğimizde evet buradaki y nedir? Kelimeyi sıfat-ı müşebbehe veya mübalağa ismi fail diyebiliriz. Kalıbına sokmak için gelmiş bir y'dir. Kelimenin kök harfi değildir. Dolayısıyla nedir? Zait bir harftir. Evet, yine gafurun dediğimizde Evet, gafur nedir? Mübalağa ismi fail, çok mağfiret eden anlamında. E, nedir? Kelime gaferadır. Bu mübalağa kalıbına sokmak için vav gelmiştir. İşte buradaki vav'ın zait olduğunu, daha sonradan ilave edildiğini, e, kelimeye e, mübalağa anlamı katmak için geldiğini anlıyoruz, biliyoruz. Vav burada nedir? Zait bir harftir. Alimin bilen, rahimin çok merhametli anlamında. Evet, yine illet harfleri de aynı şekilde vav, ye ve e, eliftir. Evet. Gale aynı şekilde aynı örnekleri verebiliriz. Gale e nedir? Buradaki elif illet harfidir. Şimdi illet harfi veya işte illet harfinin olduğu kelimede ilal yapacağız. Bunu e, inşallah göreceğiz. E, şu an illet harfi olduğunu, yani vav, ye, elif nedir? İllet harfidir. Gale'de illet harfi var mıdır? Var, vardır elif. Yegulü'de illet harfi vardır. Vav. İşte yekilü'de illet harfi vardır. E, ye gibi. E, bunların illet harfi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Önce bir başlık yaptım Musannif Hazretleri. E, met, lin, zait ve illet harfler vav, ye, elif. Yani bunların ortak olduğu harfler daha doğrusu. Üç tanedir. Vav, ye, eliftir. Şimdi bununla alakalı e, illet harfi varsa bir kelimede e, onun durumu nedir? Şimdi bunları anlatacak. Buna ne diyoruz? E, Eksam-ı Seb'a diyoruz. Yedi kısım. E, Eksam-ı Seb'ayı inşallah burada anlatmaya başlıyor. E, ifade ettiğimiz gibi fiiller asıl harflerinde illet harfi bulunup bulunmamasına, illet harfi varsa fiilin hangi harfinde bulunduğuna göre ne yapar? Yedi kısımda incelenir. Bir fiilde illet harfi var mı yok mu? Varsa hangi harfinde? Birinci harfi mi, ikinci harfi mi, üçüncü harfi mi? Buna göre değişik adlarla adlandırılır. E, yedi kısımda incelenir. Şimdi bunları göreceğiz. Evet, ve küllü fiilin her fiil, öyle fiil ki mazin, mazi fiil, her mazi fiil. Öyle mazi fiil ki fi evvelihi, evvelinde olan ne olan harfin bir harf. Neden bu harf? O harf min hazihil hurufi, şu illet harflerinden. Evet, kendisinde şu illet harflerinden bir harf bulunan her mazi fiil nedir? Yüsemma, küllü fiilinin haberi geldi. Yüsemma isimlendirilir, adlandırılır, denir. Nedir diye isimlendirilir? Mutellen, mutel diye isimlendirilir ve misalen, misal diye isimlendirilir. Niçin misal diye isimlendirilir? Limimaseletihi, o fiil benzediği için. Neye benzediği için? Es-sahiha, sahiha, sahih fiile. Nerede benzediği için? Fihtimalil harekati, harekeleri yüklenmekte. Harekeleri yüklenişte. Başında şu illet harflerinden bir harf olan her mazi fiil, mutel ve harekelerin harekeleri yüklenişte diyelim, harekeleri yüklenişte sahih fiile benzediği için misal diye adlandırılır.
Evet, misal denir de diyebiliriz. Bu fiile ne denir? Mutel ya da misal denir. Nahve vade vade gibi ve yesera yesera gibi. Evet, öyle yani fiilin mazisine bakıyoruz arkadaşlar. Aksam-ı Seba'dan hangisine girdiğini e, bulmak için mazimize bakıyoruz. Çünkü diğerlerinde zait harfler var. Muzari'de, ismi failde, ismi mef'ulde veya diğerlerinde. O yüzden mazimize bakıyoruz. Başında illet harflerinden bir harf varsa e, ki başında elif olamaz. Çünkü elif hareketsiz bir harftir. Dolayısıyla vav ya da y bulunacak. E, bu e, fiil mutel diye isimlendirilir. Mutel, mutelilen, illetli, illetli olan anlamında e, mutel diye isimlendirilir. Yani kendisinde illet harfi olan bir fiil denilir ona. Aynı zamanda da misal diye isimlendirilir. Misal benzeyen demektir. Türkçe'de de kullanıyoruz nitekim. E, benzeyen demektir. Niye, neye benziyor bu fiil? Sahih fiile benziyor. Nasara'ya benziyor. Nerede benziyor? Harekeleri yüklenmekte. Yani ne demek? İlal, idgam ve kalp ile değişmeyip sahih gibi harekesini muhafaza ettiği için e, nedir? Sahihe bu şekilde benzediği için misal diye isimlendirilir. Evet, nasıl olur? Yani veade mesela nedir? Ee, başında illet harflerinden vav vardır. Vav vardır. Muteldir. Aynı zamanda misaldir. Misal fiil deriz. E, ve vav olduğu için kendisinde misali vavi de diyebiliriz arkadaşlar. Yani vavlı misal fiil. E, niçin misal diye isimlendiriliyor? Misal benzeyen demektir. Bu fiil de e, harekeleri yüklenişte. Yani e, aynı nasara nasıl çekimleniyorsa, e, hiçbir değişiklik olmadan çekimleniyorsa veade de aynı şekilde çekimlenir. Hiçbir değişiklik olmaz. Sahih fiil gibi çekimlenir. E, hiçbir ilal, idgam, kalp yani herhangi bir değişiklik yoktur kendisinde. Şimdi ecvefte, nakısta, lefifte göreceğiz. Bir takım değişikliklere uğrayacak fiil. Dolayısıyla misal fiil e, harekelerin değişiminde e, veya işte harekelerin yüklenişte e, diyelim. Sahih fiile benzediği için ne olmuş? Misal diye adlandırılmış. Yine yesera e, kendisinde illet harflerinden y vardır. O yüzden muteldir. Ve bu illet harfi e, ha, e, nedir? Başındadır. Fiilin başındadır. Birinci harfidir. Dolayısıyla misal denir bu fiile. Ve y olduğu için kendisinde misali yai'dir. Y'li bir misal fiildir. Evet, nasara nasıl çekimleniyorsa yesera aynı şekilde çekimlenir. Yesera, yesera, yeseru şeklinde hiçbir değişiklik olmadan nasara gibi çekimleriz. Bu yüzden sahih fiile benzediği için nedir? Misal diye isimlendirilmiştir. Şimdi sahih fiili e, biliyoruz arkadaşlar. Yani kendisinde hiçbir illet harfi olmayan e, ve hemze ve şedde olmayan fiile ne diyoruz? Sahih fiil diyoruz. İllet harfi yani vav, ye, elif ve hemze, ehaze gibi hemze, medde gibi şedde olmayan fiillere ne diyoruz? Sahih fiil diyoruz.
Evet. E, işte e, veade yesera bu sahih fiile benzediği için ne olmuş? Misal diye adlandırılmış. Şimdi hemze ve şedde nedir? İllet harfi midir? Değildir. E, hemze ve şedde illet harfi değildir. Fakat bir fiilin sahih olması için hemze ve şedde de bulunmaması gerekir. Evet, bunlar illet harfi değil yani hemze ve şedde ama bir fiile sahih dememiz için onda ne oluyor? Hemze ve şeddenin de olmaması gerekiyor. Çünkü hemze varsa mehmüz diyoruz. Aşağıda göreceğiz. Şedde varsa muzaf diyoruz. Evet. Sahih fiili bu şekilde parantez içinde söylemiş olduk. Buradan neyi anladık? Misal fiili anladık. Eğer illet harfi kelimenin birinci harfinde ise o fiile misal denir. Evet, devam edelim. Ve imkanı eğer olursa ne olursa harfül illeti, illet harfi nerede olursa fi vesatihi, mazi fiilin ortasında olursa yüsemma o fiil isimlendirilir. Nedir diye isimlendirilir? Ecvefen ecvef diye. Eğer, eğer illet harfi mazi fiilin ortasında olursa o fiil ecvef diye adlandırılır. Nahvu gale gale gibi ve be'a be'a gibi. Vaade vaat etti, yesera kolay oldu anlamında. Gale söyledi, be'a sattı anlamında. Evet, gale aslında gavele idi. Burada elifin yerinde vav vardı arkadaşlar. Dolayısıyla kendisinde illet harflerinden vav vardır ve bu vav e, kelimenin vasatında olmuş, ortasında olmuştur. Biz buna ecvef deriz. Gale ecvef bir fiildir deriz. E, daha sonra vav elife çevrildi. Bunu sonraki derslerimizde göreceğiz. B A aslında B Y A idi. E, kendisinde illet harflerinden Y vardır ve bu Y kelimenin ortasında olmuştur. Bu fiile ecvef deriz. Evet, gale, gavele, B A, B Y A'dır. Dolayısıyla galeye ecvefi vavi deriz. B A'ya ecvefi ya'i deriz. Yani vavlı ecvef ve y'li ecvef şeklinde ayrım yapabiliriz. Evet, ve imkanı eğer olursa, eğer illet harfi olursa nerede fi ahirihi, mazi fiilin sonunda olursa yüsemma o fiil isimlendirilir. Nedir diye isimlendirilir? Nakısan nakıs diye. Eğer illet harfi fiilin sonunda olursa o fiil nakıs diye adlandırılır. Nahvu gaza gaza gibi ve rama rama gibi. Evet, gaza savaştı, rama attı anlamlarında. Gaza aslında gazeve idi. Kendisinde illet harflerinden ne var? Vav var. Ee, ve kelimenin sonunda olmuş, ahirinde olmuş. Bu fiil nakıstır. Nakıs denir gazaya sarf itibarıyla. Yine rama aslında rame ye'dir. Kendisinde illet harflerinden y vardır ve bu y kelimenin sonunda olmuştur. Ramaya nakıstır deriz. Yine gaza aslı gazeve olduğu için, rama aslı rameye olduğu için gaza nakısı vavidir. Yani vavlı bir nakıs fiildir. Rama nakısı yai'dir. Yani y'li bir nakıs fiildir arkadaşlar. Evet.
Ve inkâne eğer olursa, şimdi lefife geçiyor. Nerede olursa fihi o mazi fiilde ne olursa harfani iki harf. Neden bu iki harf? Min hazihil hurufi bu illet harflerinden. Evet, kendisinde bu illet harflerinden iki harf olursa, devam ediyor. Şartlar bitmedi. Fe inkâne eğer bu iki e, illet harfi olursa, nedir olursa aynehu o fiilin aynel aynı diyebiliriz. Aynel fiili ya da aynı, yani orta harfi ve lamehü ve lamı yani son harfi. Evet, eğer mazi fiilde bu illet harflerinden iki harf bulunup bunlar fiilin orta ve son harfi ise yüsemma o fiil adlandırılır. Nedir diye adlandırılır? Lefifel makruni, lefifi makrun diye adlandırılır. Eğer mazi fiilde bu illet harflerinden iki harf bulunup bunlar fiilin orta ve son harfi ise o fiile lefifi makrun denilir. Evet, nahvu rama, e, burası rava olacak. Evet, rava, rava gibi ve şeva, şeva gibi. Rava rivayet etti, şeva kızarttı anlamında. Rava e, nedir? Kendisinde iki tane illet harfi var. Vav ve ye. Ve bu illet harfleri kelimenin orta ve son harfi olmuş. Rava son ve e, orta ve son harfi olmuş. Bu fiile biz lefifi makrun diyoruz. Yakın lefif anlamında. Evet, kendisinde e, iki tane illet harfi olduğu için, e, illet harfleriyle sarmalandığı için e, biz buna ne diyoruz? Lefif diyoruz bu manada. Makrunda yakın olan demek. E, vav ve ye yan yana olduğu için, araya başka bir harf girmediği için de makrun denmiş arkadaşlar. Evet, yakın lefif, yani illet harflerinin kendisinde yakın yan yana olduğu e, lefif anlamında e, lefifi makrun denmiş. Evet, şeva, evet, kendisinde illet harflerinden harfani iki harf vardır. Vav ve ye. Ve bu iki harf kelimenin orta ve son harfi olmuştur. Dolayısıyla biz şevaya lefifi makrun bir fiildir deriz. Evet, ve inkâne eğer e, bu iki harf, bu iki illet harfi olursa nedir olursa? Fa'ehü fiilin birinci harfi fiilin başında, mazi fiilin başında olursa e, ve lâmehü ve lamı yani sonunda olursa yüsemma o fiil isimlendirilir. Nedir diye isimlendirilir? Lefifel mefruki, lefifi mefruk. Evet, eğer bu iki illetli harf mazi fiilin başında ve sonunda bulunursa e, bu fiil lefifi mefruk diye adlandırılır. Bu fiile lefifi mefruk denir. Nahvü vega, vega gibi, vega kendisinde iki tane illet harfi var. Vav ve ye. Evet, harfane iki harf var. Ve bu iki harf nedir? Fa'ehü ve lamehü'dür. Yani birinci harfi ve son harfi olmuştur. Faal fiil ve lamel fiili mukabilinde olmuştur. Yani birinci ve son harfi olmuştur. Dolayısıyla bu fiile biz lefifi mefruk deriz. Evet, mefruk ayrık demektir. E, illet, iki illet harfinin arası başka bir harfle kaf ile ayrıldığı için iki, e, iki illet harfi yan yana gelmediği için, gelemediği için ayrık lefif anlamında lefifi mefruk denmiştir.
Evet, korudu, sakındı anlamında veka, takva kelimesinin kökü veka. Evet. Lefif de bu şekilde. Evet, misal, ecvef, nakıs ve lefif. Evet, burayı bitirelim mi? Bitirelim. Biraz uzayacak videomuz ama bitirmiş olalım Aksam-ı Seba'yı. Evet, bunlar zaten binada gördüğümüz şeyler arkadaşlar, konular. E, o yüzden inşallah sizi zorlamayacaktır. Evet, ve külü fiilin, her fiil, şimdi muzafı anlatıyor. Öyle fiil ki aynı aynı, yani orta harfi olan ve lamühü ve lamı, yani son harfi olan, nedir olan? Harfani iki harf. Öyle iki harf ki min cinsin vahidin, bir cinsten. Evet, aynı ve lamı, yani orta ve son harfi bir cinsten iki harf olan her fiil üdgime, idgam olunur. Ne idgam olunur? Evvelühüma, o iki harften birincisi, evvelkisi. Nereye idgam olunur? Fil ahari, diğerine. Niçin idgam olunur? Lissigali, ağır olduğu için, lisana ağır geldiğinden dolayı. Evet. Orta ve son harfi bir cinsten iki harf olan fiilde o iki harften birincisi ağırlıktan ötürü diğerine idgam olunur ve yüsemma, ve bu fiil isimlendirilir. Evet, veya şöyle diyelim, yüsemma isimlendirilir. Hazen nev'u. Bu çeşit fiil nedir diye isimlendirilir? Mudaafen mudaaf diye isimlendirilir. Orta ve son harfi aynı ve lamı, yani orta ve son harfi bir cinsten iki harf olan her fiilde o iki harften birincisi lisana ağır geldiğinden dolayı diğerine idgam olunur ve bu çeşit fiil bu çeşit fiile mudaaf adı verilir. Bu çeşit fiile mudaaf denir. Nahü medde, medde gibi. Medde aslında M D D'dir. Evet. Nedir? Kendisinde aynı cinsten iki harf vardır. Dal, iki tane dal vardır. Ee, birincisi, birincisi ikincisine idgam olunur. İdgam etmek demek ne demek? Yani birincisini ikincisinin içine sokmak. Birincisini kaybetmek, ikincisini içine girdirmek demektir. Ee, ve e, bunu nereden anlarız? İkincisine bir şedde koyarak anlarız. Medde deriz. Medede demek lisana ağır geldiği için, aynı iki harfi yan yana söylemek zor olduğu için, e, dile zor geldiği için e, bu şekilde medde şeklinde birinci dalı ikinci dalın içine sokarız. E, ve bunu da lafzen ne ile ifade ederiz? Şedde ile ifade ederiz. İşte buna idgam diyoruz.
E, bu şekilde medde de ne olur? Birincisi ikincisine idgam edilir dedik. Ve bu mudaf, bu fiile de mudaf denilir. Evet, bir fiilde aynı iki harf varsa, medde gibi, ferra gibi bir cinsten iki harf varsa o fiil nedir? Mudaaftır. Bu fiile mudaaf fiildir diyoruz. Sarf e, terimi olarak buna mudaaf diyoruz. Evet. Şimdi idgamları zaten biz nerede gördük? Ee, binanın sonunda gördük arkadaşlar. İdgam bölümüne girmiyoruz. Binanın son derslerinden olmasa hatırlamak isteyenler oraya bakabilirler. Evet, mehmuzu anlatmaya geçmiş ve küllü fiilin her fiil öyle fiil ki fiil kendisinde olan ne olan hemzetün hemze olan her fiil. Fi inkânet eğer hemze olursa, şimdi açıklamaya geçiyor. Nerede olursa fi evvelihi fiilin başında olursa yüsemma isimlendirilir. Hazen nev'u bu çeşit fiil isimlendirilir. Nedir diye isimlendirilir? Mehmuzel fa'i mehmuzel fa yani başı hemzeli fiil diye isimlendirilir, adlandırılır. Kendisinde hemze olan her mazi fiil eğer hemze fiilin başında olursa bu çeşit fiile mehmuzel fa denir. Bu çeşit fiile başı hemzeli fiil denilir. Bu çeşit fiile mehmuzel fa adı verilir. Hepsini söyleyebiliriz arkadaşlar. Hangisi kolayımıza geliyorsa. Nahvı, ehaze, ehaze gibi. Ehaze kendisinde hemze vardır. Hemze nedir? Harekeli eliftir arkadaşlar. Malum. Dolayısıyla kendisinde hemze vardır. Hemze fiilin başında olmuştur. Birinci harfi olmuştur. Nedir? Mehmuzel fa'dır. Evet, birinci harfi başı hemzeli fiildir. Ve inkânet eğer hemze olursa nerede? Fi vasati fiilin ortasında olursa yüsemma o fiil isimlendirilir. Mehmüzel ayn, mehmüzel ayn diye isimlendirilir. Eğer hemze fiilin ortasında olursa o fiil mehmüzel ayn yani orta harfi hemzeli fiil diye isimlendirilir. Eğer hemze fiilin ortasında olursa o fiile mehmüzel ayn yani orta harfi hemzeli fiil denir. Nahvü se'ele, se'ele gibi kendisinde hemze vardır. Se'elenin sordu anlamında. Ehaze tuttu, aldı. Evet, se'ele sordu. Kendisinde hemze vardır ve hemze fiilin ortasında olmuştur. Bu fiil nedir? Mehmüzel ayn'dır. Yani orta harfi e, hemzeli olan bir fiildir. Sarf itibariyle bu şekilde ifade ediyoruz. Ve inkânet eğer hemze olursa fi ahirihi kelimenin sonunda, mazinin sonunda olursa yüsema isimlendirilir. Hazen nevu bu çeşit fiil nedir diye isimlendirilir. Mehmüzel lam, mehmüzel lam yani son harfi hemzeli fiil diye isimlendirilir. Eğer hemze kelimenin fiili mazinin diyelim veya fiil mazinin sonunda olursa bu çeşit fiile mehmüzel lam denir. Yani son harfi hemzeli fiil denir. Nahvu garae, garae gibi kendisinde hemze vardır. Garae okudu anlamında. Kendisinde hemze var ve kelimenin sonunda olmuş, lamında olmuş, sonunda olmuş. Buna ne diyoruz? Mehmüzel lam diyoruz. Yani son harfi lamı yani son harfi hemzeli fiil anlamında mehmüzel lam olarak ifade ediyoruz.
Evet, şimdi bitti. Ee, illet harfi kelimenin başında olursa misal diyoruz o fiile ve ade gibi. Ortasında olursa ecvef diyoruz, gale gibi. Sonunda olursa nakıs diyoruz, gaza gibi. Evet, nakıs denmesi de arkadaşlar mebnilik harekesini kaybettiği için noksan anlamında nakıs diye isimlendirilmiş. E, fiil mazinin sonunda fetha olması lazım ama e, illet harfinden dolayı ne yapmış? Bakın elife dönüşmüş vav ve ye. E, mebnilik e, harekesini kaybetmiş. Bu yüzden kendisine noksan anlamında nakıs denmiş. Evet, şimdi e, bir de lefif var. Eğer kendisinde illet harfinden iki tane bulunursa ve bu iki tanesi şeva gibi ikinci ve üçüncü harflerde olursa, yani ikinci ve üçüncü harfi illet harfi olursa lefifi makrundur. Ee, vega gibi birinci ve son harfi illet harfi olursa lefifi mefruktur o fiil. Kendisinde medde gibi şedde varsa diyebiliriz ya da kendisinde e, medede gibi işte aynı cinsten bir cinsten iki harf olursa o fiilde muzaf diye isimlendirilir. Ona muzaf denir. Hemzeli fiillere de eğer hemze fiilin başındaysa ehaze gibi mehmüzel fa, e, se'le gibi fiilin ortasındaysa mehmüzel ayn, garae gibi fiilin sonundaysa mehmüzel lam diye isim veriyoruz. Bu şekilde adlandırıyoruz. Evet, ibaremiz son e, paragraf devam ediyor. Son paragrafla bitiriyoruz. Ve külü fiilin her mazi fiil ve külü fiilin mazin, evet her mazi fiil öyle mazi fiil ki halin hali olan, kurtulmuş olan, uzaklaşmış olan neden? Min hazihil aksami sitteti. Bu altı kısımdan, bu altı kısımdan yani misal, ecvef, nakıs, lefif, mehmüz ve muzaaftan, muzaaf ve mehmüzden hali olan her mazi fiil, e, devamında açıklamış zaten. Misal, ecvef, nakıs, lefif, muzaaf ve mehmüz e, olmayan, yani bu e, bunlardan birisi olmayan her mazi fiil nedir? Yüsemma adlandırılır. Nedir diye adlandırılır? Nedir diye isimlendirilir? Sahihan, sahih diye. Biz dersimizin baş kısmında sahih anlatmaya çalıştık. Fakat burada zaten sahih almış. Evet, bu altı kısımdan yani misal, ecvef, nakıs, lefif, muzaf ve mehmüzden hali olan her mazi fiile sahih fiil denir. Eğer bir fiil misal değilse, ecvef değilse, nakıs değilse, lefif değilse, muzaf değilse, mehmüz değilse, nasara gibi, harace gibi, ketebe gibi ise nedir? O fiile sahih fiil denir. Sahih, sahih olan, sağlam olan, selamette olan, başında illet harfi yok. Sağlıklı, selametli, gayet sahih, sağlıklı bir fiil anlamında ne deriz? Sahih fiil deriz o fiile. Vegat merra diyor Musannif Hazretleri, muhakkak geçti. Ne geçti? Bahsühü, sahih fiilin bahsi, konusu. Nerede? Fi babi sahihi, sahih babında.
Evet, sahihin, e, sahih fiilin konusu diyor sahih babında geçti. Yani anlatıldı. Evet, sahih fiilin konusu sahih babında haza faslun fi tasrifi efalis sahihati diye sahih fiillerin çekimi hakkında bu bir fasıldır şeklinde e, biz ne yapmıştık? Sahih fiillerin çekimini, mazisini, muzarisini, emrini, nehini orada detaylı bir şekilde incelemiştik. Tekrar anlatmıyorum diyor Musannif Hazretleri. Peki şimdi burada ne yapacağım? Aşağıdaki kısımda ve senezkuru açıklayacağız, anlatacağız. Bahsel aksami, bu kısımların konusunu, yani aksamı sittenin konusunu, yani sahihin dışında kalan misal ecvef nakıs, lefif, muzaf ve mehmüz, bu altı kısmın e, konusunu, bahsini anlatacağız. Ala nasıl anlatacağız? Ala sebilil ihtisar, kısaca, kısa bir şekilde. Evet, şimdi diyor e, ne yapacağız? Sahihi diyor. Sahih babında anlatmıştım. Sahihin bahsi orada geçti, anlatıldı. E, şimdi kısaca bu altı kısmın e, konusunu, bu altı kısmı misal ecvef, nakıs, lefi, muzaf ve mehmüzü kısaca anlatacağım, anlatacağız, açıklayacağız diyor. Ve bu şekilde mutellat, muzaf ve mehmüz babı başlığı altında illetli fiilleri, illetli fiillerde görülen kaideleri anlatmaya devam ediyor Musannif Hazretleri arkadaşlar. Evet, bu şekilde bu kısmı da bitirmiş olduk. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Zaten e, bunun gerisinde, kitabımızın devamında sadece illetli harfler, yani illetli fiiller ve ilal kaideleri var arkadaşlar. Yani fiillerde ve isimlerde görülen e, değişiklikler var. İnşallah bunları anlatmaya gayet e, de önemli bir konu zaten. Hem e, Kur'an Arapçası anlamında hem sınavlar e, noktasında önemli bir konu. İnşallah bunları anlatarak e, kitabımızı bitirmeye çalışacağız. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.